Herkese merhabalar. Bugün sizlere Pedal Commander cihazımızın kutu içeriğinden bahsedeceğiz. Neler var kutu içeriğimizde? Bir adet Pedal Commander cihazımız gaz pedalınıza soket sokete bağlanmaktadır. Herhangi bir şekilde kesme biçme işlemi yapılmaz. Montajı kolaydır. on beş dakika içerisinde montajını gerçekleştirebiliyoruz. Sabitlemek için iki adet cırt kelepçe, yapıştıracağımız yeri temizlemek için bir adet alkollü mendil ve yapıştırmak için yapışkanımız bulunmaktadır. Pedal Commander sizlere ne sağlar? Aracınızı hantallıktan kurtarır, yokuş performansını arttırır, klima açıkken yaşadığınız bayılmaları ortadan kaldırır. Pedal Commander'da hangi modlar bulunmaktadır? Eco, City, Sport ve Sport Plus. Eco modu genellikle şehir içinde gaz tepkisinin ihtiyaç olmadığı durumlarda kullanılır. Aracınızı sakin kullanımda Eco modunu kullanabilirsiniz. City modumuz da şehir içinde kullanılır. Tepki gayet güzeldir ve bu her bir moda artı dört, eksi dört gaz tepkisi verebilmekteyiz. Genellikle uzun yol kullanımlarında da Sport Plus tercih edilmektedir. Siz de Pedal Commander ayrıcalıklarından faydalanmak istiyorsanız Pedal Commander web sitesini ya da test merkezlerini ziyaret edebilirsiniz.